Bir kelebek miydin hayatın kollarında? Varla yok arasında kaydın gittin. Senin ömrün uzun olaydı güllü kız. Hayallerimizin içine işlenen sen değil miydin? Bir yaprak mıydın selvi dalında, hazal mı oldun? Buğday tarlasında başak mıydın? Hasat zamanın mı geçti? Gururlu dağları süsleyen nergis çiçeğiydin güllü kız. Biliyorum, tarifi zor bir ömrün içindeydin. Biliyorum, böyle gitmek değildi senin muradın. Bu kadar erken mi gidilir nefret tarlasına güllü kız? Oysa ki doyasıya yaşamaktı kancık pusulardan uzak. Pembe güllerin altında bülbüller çoğaltmaktı. Susturuldu gençliğin, çalgılar yetişmiyor yardımına güllü kız. Güneş yine parlamakta ama gecedir. Kuşlar cıvıl cıvıl ötmekte ama gecedir. Ancak insan olan anlar senin karanlığını, güllü kız. Kalbi donanların bir daha ısınmamak üzere yakınlarına veda etmeden gitmişlerdir. Bilmedik. Çünkü bedenleri bedenimizin aynısı. Donan kalplerini görmedik güllü kız. Donan o kalplerini görmedik.